Oyaya bak.
Yere bak.
Yere bak.
Üf be ya. Hayat çok sıkıcı.
Şş. Tek.
Emir'i mi arasam ya? Arayayım. Alo. Alo Emir.
Efendim Eymen, ne oldu?
Alo Emir, gelsene biraz dolaşalım.
Neden ki?
Gel, gel, gelsene. Biraz takılalım.
Tamam, geliyorum hemen oraya. Biraz takılalım.
Tamam.
Hava da soğukmuş.
Gerçekten.
Ne yapıyorsun? Görüşmeyeli uzun zaman oldu.
İşte ne yapalım? Zaman işte.
Ben de ben de işleri güçleri yürütüyordum. Bizim işler iyi gidiyor. Kendime yeni araba aldım. B M W güzel ama.
Ben de kendime Porsche alacaktım ama elli milyar daha gerekiyormuş.
Ne aldın şimdilik? Mercedes mi?
Ya bu, bugüncük
Arabasız mısın?
şey aldım. Böyle e, bir tane araba kiraladım. Of.
Niye ofladın? Sıkıldım biraz.
Bana bak.
Sıkıldım biraz.
Gel Eymen'in yanına gidelim.
Olur.
Hadi gel.
Aa ben.
Gel. Görüşmeyeli çok uzun zaman oldu. Görüşmeyeli uzun zaman oldu. Yani.
De,
Aramızdan bir kişi eksik bu arada.
Ro Rohat eksik.
Aa Rohat, onu da arayalım o zaman.
Aa, evet.
Benim telefonum bozuldu. Sen, senin ya, yarın yeni alacağım. Çünkü dün çamurlu suya düştü.
He, dur ben arayayım.
Arama yapılmıyor. <laughs> Ay pardon. O eski telefonumda, az önce yeni telefon aldım ben.
He.
Unutmuşum. Dalgınlık işte.
He. Tamam Rohat'ı arayayım.
Al.
Alo Rohat, ne yapıyorsun?
Alo Eymen, ne oldu?
Ç.
Alo Rohat, sen ne yapıyorsun? Gel biraz takılalım.
İyiyim, oturuyorum.
Bir, iki, üç.
Sen gelir
Gel gel biraz takılalım.
Üç.
Tamam geliyorum. Hadi görüşürüz.
Gel.
Aa, Eymen ne yapıyorsun? İyi. Ha, beni aramışsın. E, evet. Gel biraz takılalım.
Evet, ekibi topladık. Ben de tuvalete gitmiştim az önce, size söylemedim. Tamam. Bir.
Gelin biraz takılalım.
On.
Hadi gelin.
Bir.
Gelin.
Bu kayalıklar da baya güzel.
Evet.
Bakın şu beyazlar bizi hastalıklardan korur.
Evet.
Bu kayalar Diyarbakır'da meşhur.
Yani.
Bir dakika dur.
Şimdi kafanı sana. Ne kadar bunu sana hediye edeyim.
Yok, gerek yok ama.
Al al arkadaşlık.
Hastalıklardan koruyordu bizi.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Ama orada bir iki üç derken çektim ya.
Neyse.
Çünkü bence sen bana bir iki üç deme, ben çekeceğim bir iki üç diye.
Böyle. Şimdi nasıl yapar?
Şimdi
Böyle beni çek.
Gelin biraz ilerleyelim diyorum.
nerede bileklik?
Ben böyle beni çek, ben diyeceğim ki.
Ta- koluna takman lazım ki sonra de ki ay ne kadar da güzel. Sağ ol de.
De ki.
Olmuyor. Heh.
Nasıl olmuyor? Zaten rahatın bana da olmuyor.
De ki çok çok teşekkür ederim. Çok güzelmiş.
Üç.
Rica edeyim, bir şey değil. Ben de artık arabaya gidiyorum. Hayatta ne güzel ya.
Arabanın benzini bitmiş ya. Biraz doldururum sonra benim Yani hepimizin ortaklaşa aldık da ama güzel araba Mercedes.
Uçuyordu gidiyordu.
Çok kötü felaket oldu ya. Keşke benzin olsaydı.
Evet ya. Evet ya.
<laughs> Şimdi sizi öldüreceğim.
Kim konuştu lan?
Evet.
Hala garip sesler geliyor.
Ben de çok korkuyorum ki. Birisi mi geldi? Tövbe tövbe Eymen. Bir iki üç. Ya Eymen tövbe tövbe ne diyorsun gerçekten bir de ama gerçekten bu sizin olabilir gerçekten. Şey konuşuyor ya doğuyor.
Ya tövbe tövbe, üç harfli deyin gerçekten gelebilir ama tövbe tövbe yani.
Ne diyeyim onlara daha kötü şeyler yapayım. Tamam, tamam kedilerin efendisi Miyas abim. Onlara daha kötü şeyler yapacağız.
Fareyi kedi yiyor.
Üç, iki, bir. Tamam. Evet, onlara kötü davran. Arkadaşlar ben de geldim.
Aga hoş geldin.
Hoş bulduk. Araba gel.
Kursundayım. Aga herkes kimse yokken burada konuşuyor.
<laughs> Biz konuşuyoruz, biz konuşuyoruz.
Kediye. Saygıyız.
Kediye saatin borcuna.
Bayıl.
Sen korkarsın.
Bayıl.